Evet, şu anda başladı mı yayın? Geldi herhalde. Var mı sıkıntı? Yok gibi. Heh, dokuz kişiyle. iki kişi de gitmiş. dokuz kişiyle yayın yapacağız. Harika. Evet. Hemen yapıp hemen bitirelim. Hızlı bir şekilde bitiriyoruz yayını. Hop, ondan sonra şurası niye gelmedi? Allah Allah. Evet, sonra gelir herhalde. Evet, yirmi kişiymişiz. Tamam, yirmi kişiyle yayına başladık. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Endeks bugün büyüdü, gitti, koştu, gitti. Bakalım sekiz bin dört yüzü geçebilecek miyiz? Geçersek gideriz, geçemezsek geri geliriz. Bitti yayın. <laughs> Gece yayını <laughs> bu kadar. Herkese iyi geceler olsun. <laughs> Sinan Hocam, Yusuf, Uğur Eren, Onur Hocam selamlar. Hepinize iyi akşamlar. Evet, kısa kestim bugün endeksi. Nasıl? Bu kadar bitti. Evet, burada bir şerh koymuştuk zaten. Şimdi daha önce kanal tepemizde bakın kalıcı olamamıştık. Tekrar oraya doğru geliyoruz. Orası zamansallıkla artık neresi oldu? sekiz bin üç yüz. E, o ne ya? Niye öyle? Ha, tamam. Efe Trend varmış orada. Ben dedim nasıl denk geldi? sekiz bin üç yüz otuz altı. Evet, doğru. Kırılırsa artık sekiz bin beş yüz, daha doğrusu sekiz bin altı yüz, sekiz bin yedi yüz bölgesi e, nin yolu açılacak. Oradan da bu tepeye doğru bir hareket. Neydi orası? dokuz bin üç yüz bekliyorum. Şu kanala doğru bir giriş yapacağız gözüküyor. Ee, buradan red yemezsek, daha önce red yedik. Onun için söylüyorum bunu. Ee, ama sert bir hareket yaptığımızı bugün e, kabul etmek lazım. Ee, ve dolar olarak da tekrardan e, buradaki özellikle iki yüz seksen beş dolardan kalkış bizi üç yüz bir, oradan da şu anda üç yüz sekiz dolara doğru getiriyor. Tepe zaten üç yüz on bir dolardı. Ee, burayı kırdığımızda artık hedef üç yüz kırk dolarlar olacak. Ee, bakalım göreceğiz. Gerçekten o üç yüz kırk dolarları görebilecek miyiz? Göreceğiz ama ne zaman göreceğiz onu Bakacağız arkadaşlar. Evet, genel olarak bu şekilde gayet iyi. Bugün e, ağır abilere hemen bakalım. E, ağır abilerimiz güzel hareket yaptı. E, dediğimiz gibi kırk bir kırıldı. Tekrar bir kırk üçü deneyip kırk dört, şey kırk beş ve kırk yediye gitmeye çalışacak Aselsan. E, Aselsan kırk bir üzerinde tamamen güzel e, bir şey var. Tüpraş burada çok konuşmuştuk. E, buradaki şu e, sert hareketi yorumlamıştık. E, yüz kırk iki hareketini. Evet, burada artık yüz altmış beş. Muhtemelen yüz yetmişe doğru bir hareket yapıp ondan sonra bir düzeltme yapacak diye düşünüyorum ben. E, şu anda tekrar bir show bölgesine girdi. E, yüz yetmiş yüz yetmiş beş aralığında e, geldikten sonra burada e, bir düzeltme hareketi yapması gerekiyor. Çünkü bunun haftalığı çok sıkıntılı oldu. E, düzeltme yapması gerekiyor. Düzeltme yapması sonrasında başına kötü şeyler gelir. Onu da hiç istemeyiz. E, bence artık takip edilmesi kağıt, gereken kağıtlardan bir tanesi kesinlikle e, şişe oldu. Hem yatayda çok durması hem de ısrarla elinin üstünde durması şişeyi e, güçlendiriyor. Onu söyleyeyim. Öldürmeyen güçlendirir tarzında. E, burada tekrardan bir elli yedi kırılımı kağıdın sert altmış bire doğru hareketini e, görebiliriz. Bakalım. E, ellinin üstünde şişe güzel. iki yüz otuzun üstünde durduğu sürece Türk Hava Yolları güzel ama duramazsa tekrar iki yüz on beşe doğru gelebilir. Devam etmesi için iki yüz otuz altı bakın ve iki yüz kırk beş kırıldıktan sonra tekrardan iki yüz ellileri görürüz. Ereğli hareketini çok güzel yaptı gerçekten. kırk liradan kalkıp kırk ikiyi kırar kırmaz. kırk iki kırılımının hep sert hareketlere sebebiyet verdiğini söylemiştim daha önce de. Aynısını yaptı ve yukarı doğru kırk altıya doğru geldi. Artık hedef kırk sekiz. Kozal yok. Bir dakika, Kozal'a girmeyelim. Evet, e, çok şey var. E, yükselen var bugün. Hepsine bakamayız tabii zaten. E, ama çelik tarafı çok hareketliydi. Çelikler, e, enerjiler hareketliydi. Bazı çimentoları yine hareketli gördük. E, bunlar güzel bir şekilde hareketlerini yaptılar arkadaşlar. Afyon'da güzel gitmiş bu arada. Vay. Evet, e, Zoren'de, evet, Zoren'de tekrar beş liranın üstüne atmış. Evet, takip edilebilir hale gelmiş bakın. Evet, e, var mı? Hemen sorulara geçelim. Çünkü eğitimden çıktık, yorulduk. Ee, Koşa koşa geldik. <laughs> Yok yok, fazla kişi yokuz bugün. Hemen şey yapacağız. Eyvallah İbrahim Hocam. İbrahim Hocam sağ olsun ya, her zaman yanımızda. Yayla Gıda, Cante. Başlayalım. Ya eğitimde sorduklarınızı burada da sormuyoruz değil mi ya? Sanki aynı şeylere bakıyormuşum gibi geliyor. <laughs> Evet, Yayla Gıda güzel hareket yaptı bugün. yirmi üç kırılmazsa yoluna devam eder. Ee, kırılırsa yirmi iki altmışa dikkat. Burası kırılmamalı. Ee, burada yirmi dördün üzerine atarsa arkadaşlar artık yirmi yedi ve otuz hareketi gelebilir. Ee, devam etmek istiyorsa yirmi üç kırılmamalı. Kırılırsa ne olur? Tekrar bir yirmi bir hareketini görürüz. Ama yirmi birin altı sıkıntılı olur. Onu söyleyeyim. Cante evet e, durdu durdu. Buralarda bir şekilde e, hareket etmeye çalıştı. En sonunda hareket edebildi. Tabii diplerde, dibin dibinde şu anda kağıt. E, yirminin üstünde hatırlarsanız şöyle konuşmuştuk. yirmi burada da mavi çizgimizi çekmiştik. yirminin üzerinde biraz toparlar dedik. Düşüşü durdurur dedik. Durdurdu. Toparladı. Tavana gitti. Daha ne yapsın? Ama daha yolu uzun. Önce yirmi üçü geçmesi lazım. Doğru mu? Sonra bakın buradaki yirmi yediyi geçmesi lazım. Sonra da otuzu geçmesi lazım. otuzdan sonra e, kağıt değişir artık. Yani e, sert hareketleri görürüz yukarı yönlü. E, ama önce oralara gelmesi gerekiyor ve tekrar yirminin altına kesinlikle düşmemesi gerekiyor. Umarım düşmez. Bera İhrevanı. Bera Enerjisa. Her biraz soralım arkadaşlar. Öyle çok sorarsanız yayını bitiremeyiz. Ee, Bera'ya bakalım olur mu? Bera Enerjisa Özak bakalım. Bera Enerjisa Özak bir şey daha vardı. Yok. Bu yeni. Bunun çok fazla şeyi yok. Grafiği yok. Ona bir şey diyemeyiz. Bera güzel hareket yapmış ama on sekiz kırılmış bakın. Bunu dikkat edin. Buradan dönebilir kağıt. Dönerse on yedinin altında kalmayın, onu söyleyeyim. Ee, ama tekrar on sekizin üzerine atarsa o zaman ilk hedef yirmi bir, yirmi üç ve yirmi beş olmak üzere hareketini devam eder. Ee, Yarın sanki bir hareketini belli edecek gibi bu. Haftalıkta sıkıntı var mı? Yok. Haftalıkta sıkıntı yok aslında. Ee, gerçekten on yedi buçuk önemliymiş. Üzerinde kalabiliyor. Güzel. Ama on sekizin üstünde kalırsa bence daha güçlü olur ve oradan yirmi dört hedefine doğru yavaş yavaş gitmeye başlar. Güzel. Ee, Enerjisa evet burada bir e, düzeltme yaptı kırk sekize doğru. Tekrar hızlı bir şekilde elli üçe geldi. Ee, burada artık elli beşin kırılımı, elli beşin kırılımı kağıdı altmış liraya götürür. Oradan devam ederse altmış beş ve yetmişe götürür. Ee, şu an güzel bir sıkıntısı yok. ellinin üstünde güçlü zaten kağıt. Ee, Özak'a bakalım. Evet, Özak henüz hareket etmedi. Ee, en iyi G O'lardan birisidir temel olarak. Ee, dokuzun üstünde güçlü. Onu söyleyelim. dokuzun altında durmayın, sekiz buçuğa gider. Ama dokuzun üzerinde çok güçlü Özak. Onu net bir şekilde söyleyeyim. dokuz on yedi kırılırsa dokuz otuz üç, dokuz otuz üç kırıldığında bakın on lira olur. on liradan sonra kopar. Onu da söyleyeyim. Paseo evet, yani çok fazla dediğimiz gibi burada bir şeyimiz yok. Ama şunu görüyoruz en azından. Ee, seksen dokuzun altında durma. Doğru mu? seksen dokuzun altında durma. Ama tekrar bu doksan yediye doğru gider de kırarsa yüz lira olur. Ama e, şu anda biraz sıkışmış. Bence doksan e, şey iyi ya. Buradaki şu hareket iyi. seksen dokuzun altında durma doğru. Çünkü durursanız tekrar seksen liraya gelebilir. Onu söyleyeyim. Evet. T T R A K, Koçol. Birer tane bakacağım arkadaşlar bugün. Biraz yoruldum. Çünkü eğitimden çıktık. Eğitime geldik. Girdik yine. Ee, evet. T T R A K. Evet. Arkadaşlar dokuz yüzün altında durmayın. T T R A K'ta bir şey mi vardı? Evet. T T R A K'ın bu haftalığını size söylemiştim. Bu olmaz. Bu olmaz. Ha, olmaz dediklerim bu yüzden olmaz. Anlatabiliyor muyum? dokuz yüzün altında durmayın. Bakın gerçekten kağıt dokuz yüzün altında durursanız sekiz yüze gelir. Duramazsa gerçekten yedi yüze gelir. Onu söyleyeyim. Ee, ama iyi kağıt ama biraz bir kendine şey yapması lazım. Çeki düzen vermesi lazım. Ama sekiz yüze gelirse bence e, o şey e, tamamlanmış olur düzeltme. O düzeltmeyi yapması lazım. Ama buradan tekrar hareket ederim derse dokuz yüz altmış dokuza dikkat. bin liranın üstüne atar ve kalır. bin yüze gider.
Ama şu an o güç yok. Onu görebiliyoruz. Evet, Koç Holding daha önce de sorulmuştu. Bir şekilde yüz otuzun altına salmadı bakın. Burada durdu. Ee, şu anda yüz kırk üçü kırmaya çalışıyor bakın. yüz kırk üçü kırdığında tekrar bir yüz elli hareketi deneyecek. Arada evet yüz kırk üç aynen. Ee, yüz kırk dokuzu kırarsa artık burada yeni hedefleri artık taşıyor olacak. E, tabii önce kaç hedef? yüz altmış. Oradan artık nereye gidecek bakarız. Şu anda e, burada net bir şekilde yüz otuzda e, durduğunu görüyoruz kağıdın. Onun için aslında bu çizimi de iptal edelim. Başka bir çizim yapalım daha sonrasında. Zaten bu hedefe doğru geldi. yüz elli hedefine doğru. E, güzel bir şekilde formasyon hedefi de hayata geçti. Evet, burada da çok böyle çizilecek bir şey olmamış yani. Çizim. Başka bir tane çizim bulacağız buna. Tamam. Gayet iyi şu anda. Maşallah diyelim. Evet, başka? Başka yoksa İHEVA ile Kordsa'ydı bakayım hadi sizler için. Kırmayalım sizi. Evet, ev aletleri. Evet, güzel. İki buçuğun üstüne atmış. İki buçuğun üstünde durduğu sürece bence olumlu. Bir sıkıntı yok. Ee, şimdiki hedefi evet iki buçuk geçildiğine göre geri gelmezse üç on kaç burası? üç on bir arkadaşlar. Yani üçün üstüne atmaya çalışacak. üçün üzerinde kuvvetli. Bakın şu bölgeye dikkat edin. iki doksan dört, üç on iki. Bu bölge önemli. Burayı kırarsa çünkü buraya gider. üç yetmişe gider. Oradan tepeyi tekrar dener. Ee, şu anda bakın haftalığı falan çok güzel olmuş. Gayet güçlenmiş kağıt. Ee, artık burada iki buçuk e, kırılmadığı sürece yön yukarı gözüküyor. Kordsa e, bakın bunun da haftalığına bakalım. E, haftalık tarafında çok güzel. E, doksan iki, doksan bir buçuk daha doğrusu kırılmadığı sürece sorun yok. Şu an hedefi yüz lira. Geçerse yüz lirayı gerçekten bakın bu yüz dokuz ve yüz on üç tarafına gidebilir. E, şöyle de baktığımızda net olarak evet bu e, seviyeleri görebiliyoruz. doksan bir buçuk kırılmadığı sürece bir yüz lirayı görecek gözüküyor. yüz lirayı kıracak mı kıramayacak mı? Orada belli olacak. Evet. Şimdi evet. Eyvallah daha hocam.
Doğaç bakalım mı? Telekom bakalım mı? Ama yeni kağıtlara bakmayalım ya. Aksa bakalım mı? Güzel kağıtlar. Bakalım. Beğenmişsinizdir artık ya. Bakmama gerek var mı? Ama beğenmediğinizi de görünce bakmıyorum ya, o da güzel oluyor. <laughs> O Alper abim ya. Alper abim yayında mı acaba? Sadece beğendi mi? Alper abimiz gelmiş ya. Alper abimizi bir gün YouTube yayınına, bu yayına dahil edeceğim. Arkadaşlar bir İstanbul e, ziyaretim var haftaya. E, orada bir etkinliğimiz var bizim. Borsa ile ilgili değil. E, projelerle ilgili. E, eğer ki şey olursa ondan sonraki haftalarda arkadaşlar her hafta, belki haftada iki günde olabilir. E, bu programları konuk alacağım. Daha önce aldık biliyorsunuz. Hem kaptanı aldık. Trader kaptanı. Hem Can Hoca'yı aldık. Ayhan Hoca'yı aldık. Aynı şekilde alacağız. Alper abimi de almak istiyorum. Kendisi çok değerli birisi. Ee, Twitter ilk çıktığında bu sohbet odaları orada anlattı herkese. Yani çok değerli birisi. Onun görüşlerini dinlemeniz lazım. dokuz liradan dokuz liradan arkadaşlar Türk Hava Yolları taşıyor. dokuz liradan. Bar bar bağırdı Twitter Space'te. Yani dinletemedi insanları. Ee, ben dedi alıyorum dedi. Hadi bakalım dedi. Ee, göreceğiz dedi. doksana gelince dokuz tire doksan yazdı. <laughs> Müthiş bir adam. Yani müthiş bir adam. Gerçek bir yatırımcı. Çok değerli, çok inanılmaz bilgileri var. Ee, tabii buralarda artık yoktur o da. Bayağı bir. Çok da şey paylaşmaz zaten. Ee, maşallah yani e, inanılmaz bir öngörüsü var. Çok da hoş sohbet. Ee, bir gün alayım. Sizler de değer, e, değerlendirin onu. E, değerli. Ha bir de tabii Arif Hoca'yla da çok şeyler. Arif Hoca'yı da alalım bir gün nasip olursa. Bak neredeler acaba onlar ya? Hiç a, hiç konuşmadık bir daha. Ee, gerçekten e, bu kişiler değerli kişiler arkadaşlar. E, onları bir görelim bakalım neler diyorlar. Bir dinleyelim onları. Evet. Ne bakıyoruz şimdi? Ne bakıyoruz? Ne bakacak? Tamam, Telekom bakacaktık zaten. Telekom, I N, B O N. Bakalım. Telekom, I N, B O N, Doğaç vardı şeyde. Ne vardı başka ya? Ne olduğunu unuttum ki ben. Aksa tavan olmuş, bakmayalım.
Vallahi sanki bir şey daha vardı ama. Neyse bunlara bir bakalım. Evet, Telekom tarafı tekrar hareketleniyor bakın. Tekrar hareketleniyor. Bence yirmi dört kırdığı anda takip almak lazım. Ee, yirmi beş ardından bakın yirmi beş burası, yirmi beş yirmi altı. Ardından yirmi altı buçuk tekrar kırılırsa bu sefer otuz lira olur kağıt. otuzdan da kopar gider. Onu söyleyeyim. Yine el sallarsınız. Bak bu kırılımda size söyledim. Değil mi? Bu yirmi bir buçuk kırılımda söyledim size. yirmi ikiden sonra dikkat edin kağıdı dedim. El sallarsınız dedim. El salladınız burada. Bak kağıt yirmi sekiz liraya gitti. Geldi tekrar alım fırsatı verdi size. yirmi iki kırka. Tekrar kalkıyor. Tekrar el sallarsınız. Ama bu sefer öyle bir el sallarsınız ki e, kağıt e, otuz dört liralar, otuz altı liralar buralara gelir. Ağlamayın sonra. Ayen, evet Ayen tarafı e, güzel. otuz sekiz kırılmadığı sürece güzel. otuz altı üzerinde iyiyiz. Şu an otuz sekiz yetmiş üçün kırılmasını bekliyoruz. kırk buçuk. kırk buçuktan sonra bakın hedef burası kırk beş ve ardından kırk sekiz. İnşallah gider. Ee, otuz altı kırılmadığı sürece sorun yok. Çok güzel. Bir oyun çok güzel olmuş. Niye böyle dediniz? Tavan mı bu? Değil. Bu ne biçim mum olmuş böyle ya? Garip bir mum olmuş. Ee, bence yirmi ikinin üstünde kalabilirse çok olumluyum Bioen. Yalnız bu kırar gider, onu söyleyeyim. Buna dikkat arkadaşlar. yirmi üç kırılımı kağıdı artık önünü açar. Ee, en basitinden bir fibo atalım. Hani en basit şeyle şöyle bir fibo atalım. Ee, en azından bu yirmi yedi liraya gider. Onu söyleyeyim. Şu an bir şekilde kalabiliyor. yirmi bir kırılmadığı sürece sorun yok. Ben sorun görmüyorum. Bioen güzel olmuş ha. Ben beğendim bunu. Ee, evet. Doğaç e, güzel hareketler yaptı. E, iki yüz elli, bakın buralar hep alım fırsatı dedik. iki yüz yetmiş beşe geldi hızlı şekilde yine. Sert kağıt zaten. iki yüz seksen üç ve iki yüz doksan dört kırarsa tekrar üç yüz otuzlara doğru, önce üç yüz on beş sonra üç yüz otuzlara doğru hareket eder. Ben iki yüz ellinin üzerinde Doğaç için olumluyum arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Evet evet bir İstanbul yapacağız. Şeyimiz var. Bu cime bakalım. Evet güzel. dokuzun üstünde olumluyuz bu cimde. Artık kağıt on liraya doğru gidiyor. Bakalım hayırlısı on lirayı geçerse kendine yeni hedefler bulacak arkadaşlar. Gayet iyi, bir sıkıntısı yok yani kağıdın.
Ama bugün kimsecikler yok. Aa, bugün hava iyi, hava güzel arkadaşlar. Kimse gelmemiş yayına. Güzel, güzel. Hadi bakalım. Şimdi daha bir tane Aksa vardı. Şimdi gördüm. Aksa'ya bakmaya gerek yok. Bu tavan oldu artık. Bunu bakacak yanı yok ki. Tamam, bunu bakacak. Bu önü açık artık bunu. Bu yüz liraya geçip ondan sonra devam edecek. doksan beşin altında kalmıyor. Bu basit yani. Bunu artık yapacak bir şey yok. Uçtu gitti. İnegram tavan serisi oldu. Ha. Onu merak ediyorum ben, bir bakayım. Ey yavrum be. <laughs> Yok, bu, bu tepki olmuş. Bu bir şey bozmamış bu. Bu bir şey bozmamış. Değil mi? Eğitim grubu bak. Bozmamış daha, görüyor musunuz mu? F M'i. Yeşil bile yakmamış. Bu daha tehlikeli bir yere doğru gidiyor. Umarım o olmaz. Buradan dört yüzün kırılması hoş değil. Tepkiyi buradan vermeli. Tepkiyi buradan veremezse e, maalesef ki sanırım üç yüz yirmilere doğru gelecek daha. Tabii bu olmaz arkadaşlar. Bu e, maalesef seviyorsunuz ama e, maalesef yani e, kağıt, kağıt on liradan kalkıyor. iki bin on dokuzda on lira. iki bin yirmi lirada yirmide yirmi lira. iki bin yirmide yirmi lira kağıt. Tamam mı? yirmi liradan kalkıyor kağıt, bin dört yüz liraya gidiyor. Yani yüz katı mı gidiyor artık bu? Kaç kat gidiyor? Abi bu, bu ne ya? Bu yüzde iki bin üç yüz falan gidiyor. Yani coinler gibi gidiyor ya. Sanki kripto piyasasındayız. Böyle bir şey yok. İşte sonucu da bu. Buradan bir sürü mağdur oluşuyor. Ve buradan döner mi dönmez mi Allah bilir. Dönmezse ne var? iki yüz var daha. Daha iki yüze de gidebilir. Yani bu, bu risk alınmaz ya burada. Evet. O bütün spekçiler geldi. Erdem hocam bu cimden başka bakmayayım artık bugün. Yoruldum. Aslında bakalım. Evet, bu da değil mi? Ölenlerden İmam düşmüştü biliyorsunuz minareden. Ee, hala toparlayamadı. on dokuz buçuk geçilmediği sürece de toparlanma olmayacak. Yani yirminin üstünde ancak. Ee, ondan sonra işte yirmi iki, bakın burada yirmi üç altmış dört, yirmi yedi yirmi, değil mi? otuz ki otuzdan sonra asıl hareket başlar tekrar başlarsa e, o harekette nereye kadar gider? kırka doğru gider. Devam ederse de elli olur, o kadar. E, bir daha bu hareketi yapar mı bilmiyorum ama e, buralar dip mi bilmiyorum. Onu da bilmiyorum.
Yani buralardan çok da böyle şey yapmamak lazım ama bir on sekiz stoplu deneyebilir misiniz? Olabilir belki. Çünkü Efe Trend daha ilk al sinyalini vermiş bakın. Olabilir mi? Olabilir. Ee, ama ben bir yirminin üstüne geçerse daha rahat olur diye düşünüyorum. Evet. Ee, peki arkadaşlar, bugün valla bakamayacağım. Bugün yoruldum ben biraz arkadaşlar. Onun için nasipse yarın bakarız. Çünkü e, eğitim yaptık iki saat. Biraz da yorulduk. Ee, onun için artık yarın bakalım. Genel olarak zaten ifade ettik şeyleri, e, hisseleri. Umarım yarın daha güzel bir gün olur. Peki, iyi geceler. Görüşmek dileğiyle, bol kazançlar yarın içinde. Teşekkürler. İyi akşamlar. Ama şeyden yazarsanız daha iyi olur. Buralara pek bakmıyorum çünkü.